Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere değerli ve doğal taşlar grubundan aytaşı hakkında bilgiler paylaşacağım. Aytaşı nedir? Nerelerde ve nasıl bulunur? Aytaşı nasıl anlaşılır? Özellikleri ve faydaları nelerdir? Bütün bu bilgilere videomuzun devamından ulaşabilirsiniz. Çok eski medeniyetlerden günümüze kadar ulaşmış olan aytaşı, en değerli madenler içerisinde yer almaktadır. Özellikle daha çok mücevherat olarak kullanılan bu taş, farklı renkleri ve ayrıcalıkları ile bir adım öne çıkmaktadır. Dünya çapında oldukça fazla kıymet gören en değerli taşlar arasında aytaşı gelmektedir. Farklı takı ve mücevherlerde kullanılan bu taş, ilk medeniyetlerde özellikle Romalılar tarafından çok fazla kullanılmıştır. Sunduğu özellik ve faydalar ile beraber estetik yapısı üzerinden pek çok alanda değerlendirilir. Aytaşı, Moonstone veya toprak ana taşı şeklinde ifade edilen en değerli yeraltı madenlerinden biridir. Daha çok yarı şeffaf halde beyaz rengi üzerinde bulunur ve çıkarılır. Aynı zamanda mavi ve turuncu renklerinin de bulunduğunu söylemek gerekir. Kıymetli bir taş olması ile beraber pek çok takı eşyası üzerinde değerlendirilmektedir. Aytaşı, dünyanın birçok farklı yerinde bulunan ve çıkarılan en değerli taşlar içerisinde yer almaktadır. Bunlar arasında Brezilya, Madagaskar, Amerika, Almanya, Hindistan, Meksika ve Tanzanya gibi birçok değişik ülke yer alıyor. Çıkarıldıktan sonra özel işlemlerden geçerek farklı şekiller alan aytaşı, özellikle mücevher olarak yaygın şekilde değerlendirilmektedir.
Özellikle ay taşı ile yapılan herhangi bir ürün ele alındığı zaman görünümünün gerçek olup olmadığını anlamak mümkündür. Aynı zamanda ışığa yan tutulduğu zaman mor bir ışık ortaya çıkarır. Mutlaka içi ile dışının uyumlu olması gerekmektedir. Çünkü ay taşı doğal yapısında bu şekilde bulunur. Bu sebepten dolayı ay taşı kırıldığı zaman iç ve dış yapısına bakıldığında gerçek olup olmadığı anlaşılabilmektedir. Ayrıca imitasyon olanların yeşil boyandığı için ateşe tutulduğu zaman boyasının çıktığı görülür. Bu özellikleri ile beraber ay taşını anlamak oldukça kolaydır. Gökkuşağı olarak da bilinen ay taşı güneşe tutulduğu zaman özellikle hoş bir mavi renk ortaya çıkarmaktadır. Özellikle yansıttığı mavi renk kendine has ve özel bir renktir. altı altı buçuk gibi bir sertliğe sahip olduğundan narin bir yapısı bulunur. Bu sebepten dolayı takı olarak kullanılırken çok dikkat etmek gerekmektedir. Aynı zamanda ay taşı evde dekoratif amaçlı yaygın kullanılan taşlardan biridir. Her ne kadar ay taşı takı olarak tene dokunduğunda daha etkili olsa dahi cepte de taşınabilmektedir. Ayrıca özellikleri arasında ay taşı günlük ritmi dengeler ve duygusal açıdan da dengeleyici bir yapıya sahiptir. Hassas bir yapısı olduğundan dolayı kullanırken çok dikkat etmek gerekir. Aynı şekilde temizlerken de güneşe tutmak yeterlidir. Kimyasal bazı ürünler ve su ile sabun gibi maddelerden uzak tutmaya özen gösterilmelidir. Ay taşı özellikle sunduğu faydalar ile çok popüler ve yaygın kullanılan değerli madenler içerisinde yer almaktadır. Sağlık açısından ve aynı zamanda manevi olarak insana önemli etkiler sunmaktadır. Bunları şöyle sıralayabiliriz. bir. Duygusal gerilimi azaltır ve kişinin duygularını kabul etmesine imkan verir. iki. Üreme sağlığını korur ve östrojen hormonu dengesini sağlar. Hamile kalmak isteyen kadınların mutlaka kullanması gerektiği değerli taşlar içerisindedir.
üç. Doğumu kolaylaştırdığı biliniyor. dört. Menopoz döneminde oldukça faydalıdır. beş. Çok sinirli ve stresli dönemlerde kişinin sakin almasını imkan verir. altı. Şefkat ve sempati duygularını arttırır. yedi. Kişinin gündelik yaşamında daha pozitif ve mutlu olmasına olanak tanır. sekiz. Sezgi ve iletişimini kuvvetlendirir. dokuz. Obeziteye karşı direnci arttırır. on. Lenf sistemi için faydalıdır. on bir. Uykusuzluğa iyi gelir ve uyur gezerliği önler. on iki. Beyin fonksiyonlarının etkin şekilde çalışmasına imkan verir. on üç. Toksinleri dışarı atmak için yardımcı bir etki sağlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.